Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalın yeni bir videosuna hoş geldiniz. Ben Clyde. Bugün sizlere Discord sunucu etiketini alana otomatik rol veren bot altyapısını tanıtacağım. Altyapımızın isminden de anlayacağınız gibi Discord sunucunuzun etiketini alanlara otomatik rol veren bir bot altyapısıdır bu. Ee, peki bu altyapıya nasıl ulaşacaksınız? Öncelikle bununla başlayalım. Altyapıya ulaşabilmeniz için videonun açıklama kısmındaki Discord sunucumuza katılmanız gerekmekte. Discord sunucumuza katıldıktan sonra abone rolü nasıl alınır kanalına bakın, burada gerekli üç adımda yazıyor. E, gerekli adımları tamamlayıp ekranları S S aldıktan sonra abone S S kanalına gönderin. Aktif bir abone yetkilisi arkadaşımız sizinle ilgilenecek ve size abone rolünüzü verecektir. Abone rolünüzü aldıktan sonra altyapı kanalına erişeceksiniz. Oradan sunucuya katılacaksınız. Altyapı sunucusunda altyapıyı görmüş olacaksınız. Oradan altyapıyı indirip kullanabilirsiniz. <clears throat> Altyapıyı göstermek gerekirse altyapımızda bir adet komut bulunuyor. E, bütün temel index nokta J S dosyasında şöyle gördüğünüz gibi burada gerekli tüm kontroller sağlanıyor. O bir tane komutta istatistik komutu. Bu komut neye yarıyor diyorsanız sunucu etiketinin istatistiklerini gösteriyor. İşte sunucunuzda kaç üye var, bunların kaç tanesi sizin etiketinizi kullanıyor, kaç tanesi rolü almış e, falan ve ayrıca grafik de var. Temel bir grafik gösterimi de mevcut. Böyle güzel bir şey ayarlayalım dedik. Peki nasıl çalışıyor ondan bahsetmek gerekirse botu açtıktan sonra, yani başlattıktan sonra bütün sunucu üyelerinde bir izleme yapıyor. Sunucu üyeleri eğer etiketi kullanmaya başlarsa ona direkt olarak rol veriyor. Ayarladığınız rolü veriyor ve ayarladığınız kanala bunu gönderiyor. Ee, şöyle ayar dosyasını gösterelim. Botun tokenini gireceksiniz. Sunucunuzun I D'sini gireceksiniz. Verilecek rolü gireceksiniz ve log kanalı gireceksiniz. Ee, şimdi zaten test edeceğiz nasıl olduğunu sizlere göstereceğim. Dilerseniz geçelim göstermeye. Evet, botumuzu aktif ettik. Şimdi test edeceğiz. Fakat ondan önce söylemem gereken bir şey var. Botu aktif ettikten sonra sunucu etiketlerini kontrol ediyor. Yani önceden sunucu etiketinizi alanlara rol verebilmesi için sunucu etiketinizi kullananların çıkarıp takması gerekiyor. Ee, bot aktif olduğu zamandan sonraki etiketleri kontrol edebiliyor. Bilginiz olsun. Yoksa çalışmaz.
Şimdi gördüğünüz gibi benim herhangi bir etiketim yok. Profili düzenle diyorum. Geliyorum aşağıya, sunucu etiketi, bir etiket seçiyorum. Kaydet diyorum. Ve gördüğünüz gibi test kanalına güzel bir şekilde mesaj atıyor etiket destekçisi diye. Ve bana gördüğünüz gibi test rolünü veriyor. Daha sonrasında geliyorum buradan tekrardan profili düzenle, sunucu etiketine yok diyorum. Kaydediyorum ve gördüğünüz gibi tekrar görüşmek dileğiyle mesajı attı ve benden rolü de aldı. Bu kadar basit. İstatistik komutlarını gösterelim hemen. Etiketimizi tekrar alalım. Şöyle istatistik yazıyorum. İstatistikleri yüklesin ve gördüğünüz gibi işte toplam üye iki yüz yirmiymiş. Bunların bir tanesi sadece etiketi kullanıyormuş. O da benmişim şeklinde gösteriyor ve ayrıca etiket kullanım grafiği de mevcut. Videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve önerilerinizi yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İyi günler.